Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bizim İlhan abimizin yanına geldik. Bu hafta çıkacak kuşlardan dedik iyisini sahiplendirelim. İlhan abim de Allah razı olsun. Gel üç takım vereyim de götür o zaman dedi. Şu kara gözlerden tabu kaç seneden beri bunlar senin İlhan abi?
Hemen hemen yirmi senedir.
yirmi seneden beri bunların ebelerini bir çaldılar mıydı?
Tabii çaldılar.
Çalındıydı bunların ebeleri.
Dünyanın parasını verip geri aldık ya. Para verdik, kuş verdik.
Aynen öyle. Para verdi, kuş verdi, kuşunu geri satın almıştı bunların ebelerini.
Evet. Gebeleri de takkalı duman kuyruktu aynı bunun gibi.
Aynen aynen biliyorum he.
Dişi senin bakkala getirdiler.
He bakkal tekele bıraktılardı.
Bir çift odada önlü kuş verdik. Üstte de yüz elli milyon verdik. İhalede en pahalı kuş otuz liraydı. Kendi kuşumuzu ihaleden o vaziyette aldık.
Abi canım kaç sene oldu. Kaç sene oldu.
<laughs> Ya bir çift kuş verdik. yüz elli milyon da para verdik.
Bu altı yaşında bir erkek.
Evet.
Kara göz, bir dumanlı akkuyruk bir erkek. Bunun şimdi bir tane torunu verecek hazır. Uçursunlar diye veriyor.
Evet. Tüyünü
Tüyden dolayı hazır, yani teke çekilmiş hazır. Tüyden dolayı bekliyor. Tüyünü yapınca
on on iki takla arası oynuyordu.
kaç sefer atlıyordu abi?
Sesli soluklu valla onu saymadım. Ya bunları zaten oyunlarında sen de biliyorsun on dakikayı geçirmezler. Burada bir boz dumanlı kaldırdık. Geçen sene kaç dakikada geliyordu?
He he. yedi dakikada sekiz dakikada oturuyordu.
yedi dakikada bir geliyordu. Heh. Kaç sefer yaptı? yirmi dört sefer yaptı. Biz daha kuşu bırakıp gittik. Aynı yani. Hepsi bir soy. Sarı dumanlarla bu kuşlar tabi hepsi bir kardeş.
Onlarla hepsi aynı.
Ben de dumanlar bir soy.
Arkadaşlar yirmi seneden beri ben biliyorum. Tabii benim tekel işlettiğimiz zaman da İlhan abi burada oturuyor. Evi, çalıştığı mekan. Dediği gibi ebeleri çalındıydı. Hem bir takım kuş verdi, bir de para verdi. Üstte de kuşunu o şekilde aldık. Hatta benim tekele bırakmışlardı kuşu.
Evet. Bunlar
Bunlar o zaman böyle yani kan bağı olarak da olur bunlar. Sen yıllardan beri he.
de, dede torun hiçbir sıkıntı olmaz. Yok, hiçbir sıkıntı olmaz.
Altlarından çıkan bebeler o zaman.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı. Dişi tüyünü düzdü mü biraz bol taklarlar. Biraz uğraştırır.
Tabii canım biraz o kaldıracaklar.
Heh.
Onun nefesini açacaklar. Biraz ağırlık var olur illaki kuşta.
Boz dişi kim alıyorsa tek başına kaldırsın uçar. Havayı başla. En az bir iki yapar. Kafayı kaldırdığımız sekiz on da yapar. Bir saatten fazla uçar. Garantili. Bir saatten fazla uçar. Bulutun bir katında yok olmazsa arasında kuş hem tüyde o vaziyette bir katında bulutun tek başına da gezer. O derece şeylerden, bozkirlerden.
Havada da kuşlar var arkadaşlar.
Aynı.
Sürekli havada kuş vardır İlhan abi de.
Heh.
Bu biz bir bozkirli çektiydik.
Heh, onun kızı. En uzun giden bozkirli.
Onun kızı mı? Ha, onun kardeşi.
Hani sekiz taklayla buluta giren kızı. Buluta giren bozkirli dişinin kızı.
Onu demiyorum demiyorum. Şurada bir video çektiydik ya.
Ha, kardeşlerini sattık Konya'ya geçen sene.
He he.
Onun kardeşi. Kardeşini size sen izledin zaten erkek. Heh.
Arkadaşlar güzel çalışması, gezimi bu kuşların güzel. Şimdi bu havayı başta bulutta, bulutun bir içinde.
Havayı başla. Bulutlarda gezer her türlü. Tek başına kaldırsın yine uçar. Hiç yanına kuş takmasına gerek yok. Ayağını yerden kes. Taklalı kalkar, taklalı iner. Ufak ufak da yoklamaya da başladı.
Tüy de o vaziyette bir saatten fazla uçar. O vaziyette diyor.
Arkadaşlar hala hazır uçuracağınız kuş.
Hı.
Bu kuşlardan da memnun kalırsınız.
Bunun
Su gibi de tüylü hayvan.
tüy de tüy de tüy de.
Uçurun bu kuşları. Geçen sene miydi İlhan abi?
Geçen sene Konya'ya verdik.
Canlı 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 burada videosunu çektik bu kuşların. Canlı net. iki saat mi uçtu o zaman? İki buçuk.
iki saat kırk dakika.
iki saat kırk dakika uçtu burada. Şurada çektik.
üç sefer hariç her seferini yetmiş seksen metre gitti.
Aynen çok uzun gitti bu kuş.
on sekiz taklalı.
Bildiğimiz hayvanlar İlhan abi de yıllardan beri analar, babalar, dedeler, ebeler İlhan abi de daha.
Bu da bacısı. Kardeşi.
Bu nerede? Uçuyor mu da?
Bu da aynı havayı başta. Boz ondan daha hızlı. Yani bozun boz daha üstte uçuyor.
Ha, daha yukarıda üstte.
Daha çok uçuyor. Bu da kafayı kaldırmış vaziyette. ikili, üçlü, dörtlü oynuyor. Ama boz ondan daha önde yani. Şimdi boz kadar uçmuyor bu. Boz daha çok uçuyor.
Daha bu saatin tam doldurmadı.
Yok ama yine havada kalmasında en ufak bir sıkıntı yok. Kafayı kaldırma.
Ya geride yani.
He, geride.
Ondan biraz geride diyelim he.
Boz ondan önde he. Boz ondan önde.
O biraz geride.
Hı.
Dirgen gibi de kuşlar vallahi elde durmuyorlar.
Bunlar on bir fenkler işte.
on bir fenklerden gelen kuşlarım bunlar.
He, onlar zaten on bir fenkler işte. Hani evvel iki sene oradan verdik hep dişiydi.
Erkek erkek vermiyorlar hiç dediğin.
He, erkek vermiyorlar dedik. Hatta dedeyi de verdik. on bir fenkler bunlar. Biraz o sekiz taklayla buluta girip kaybolan da bunlar. Seni sattıklarında bunların bir üstü.
E bunlardan zaten sen çok uçurdun bu kuşlardan. O bizim çektiğimiz de zaten güzeldi.
Kıyamet. He, kıyamet.
Oyun herhalde Adem almıştı o kuşu da.
Kıyamet.
Adem mi almıştı? Kim aldıydı o kuşu?
Bunlar beyaz sakallar. Kuşlar dumanlıdan gelme. Ama beyaz beyaza vurdu mu dumanlı verir. Çevirip dumanlı kardeşlerine girdim dumanlı verir.
Aynı baltacılar gibi.
Tak kendi öz soylar zaten Ankara'nın en eski kuşları bu. Bunların için Ankara'da eski kuş yok ya. Dumanlı kara gözler bile Ankara'nın en kötü yirmi senelik kuşları. En kötü ya. Boz kirliler. Ben bebeydim bunlardan hala.
Bunların durumları nerede?
Kafayı kaldırmış vaziyetteler. İki kardeşim.
Nefeslendirin arkadaşlar. Bunlar üçte.
Nefeslenmiş ikisi de uçuyor. İkisi de uçuyor.
Bunların bence kanatları nefeslenmiş. Taklayı çevirmiş. Kanatları havayı başlalar daha.
Takla çevirme değil, kafa havayı başlar.
Kafayı da dikmişler.
İnerken de taklalı iner, kalkarken de taklalı kalkar.
Kanatları kesin, ekelikte kaldırın bu kuşları. Çok hızlı, çok süratli hayvan bunlar.
Sen bunlardan izledin geçen sene iki bin lira istedim.
İzledim he.
Bir çift yavru kaldırdım burada. Heh.
Geçen sene iki bin lira mı ne? iki bin, iki bin, iki bin lira istedi, vermedi.
iki bin lira istedim. Burada canlıda istediler. Hı. Geçen sene kaldırdığımızı he, savutturarak alırlar.
Çok süratli, çok hızlı kuşlar. Çok süratliler bunlar.
Bu da onun kardeşi.
Bunlar da böyle.
İkisinin de oyun seviyesi aynı. İkisi de kafayı kaldırmış vaziyette. İkisi de nefesini almış vaziyette. Yani kiş dedim ikisi de uçar. Hiç sıkıntısız.
Ha bunlar üçte dörtte bu kuşlar. Yani bunları ne yapacaklar?
Hı. Kalkarken de taklalı kalkar, inerken de taklalı kalkar. Daha taklayı çevirdiği gün inerken taklalı iner.
İkisi de kardeş zaten.
Arkadaşlar iyi de daha tüydeler. Tüyde kanatları başları attırın, bu kuşları uçurun.
Tüydeler tüydeler.
Çok süratli hayvanlar. Çok seri, çok süratliler. Geçen sene miydi biz burada kaldırdıkların he?
Kaldırdık. Dört buçuk saat uçtu, indiremedik ki.
Kırıkkale'den istediler de hatta vermedin sen onları.
<laughs> Heh, vermedim evet.
Onların ufakları oluyor bunlar.
Ufakları ufakları.
Kanatları alın, ekelikte kaldırın. Nefeslenmiş, kafayı dikmişler.
Ya kuşların zaten hepsi aynı soy. Yani orada gördüğüm duman kirliler de bu kuşların kardeşleri.
O zaman bu kara gözlerle bunlar bağlantılı oluyor.
Hepsi aynı kuş.
Aynı mı? Bunu kara gözlerle mi geliyor?
Şu iki kuş hariç, bozla boz dumanlı hariç hepsi aynı kuş zaten. Hepsi bir soy zaten. Dumanların hepsi bir soy.
Anladım. Yani bunların
Ha, boz dumanlı çıkıyor, dumanlı çıkıyor, beyaz çıkıyor kuşların içinden. Bazen duman kirli çıkıyor. Ya mesela. Ha, bu da kuşlardan.
bu şekilde duman kirli takkalıları da veriyor.
Evet, duman kirli çıkıyor. Evet, karagöz yüzde doksanı bu, bu şekilde olanın yüzde doksanı karagöz olur zaten. Tamam, boz dumanlı çıkar. Boz dumanlılar da zaten aynı kuş, aynı soy. Yani beyazlarla bu kuşlar aynı kuşlar yani. Fark eden bir şey yok. Kuşlar aynı kuş hepsi.
Bunlar demek ki bizim e, baltacılar gibi sistemleri.
Zaten hepsi birbirine girer bu kuşlar. Ha, bunların hepsi birbirine girer.
Eski kuşların hepsi birbirine dediğin gibi girer.
Zaten bunları biz ee, tabii canım aynı kara gözlerden.
Bunlar da kara gözlerden.
Bu takkalının torunları bunlar hep. Duman erkeğin torunları.
Arkadaşlar bakın, takkalı dumanlılar, kara gözler, beyazlar hepsi bir fiil burada daha halen devamlılığı var.
Hepsi bir soy.
Kendileri besliyor. Bakın havada bulutta geziyorlar iki tane. Yukarıda görür mü Ender abi, çeker mi? Ateş ediyorlar havayı başları.
Çok zor.
Bak.
Yok.
Verdiğimiz yerler memnun bu kuşlardan arkadaşlar. Alan hele hele şu Ankara bozuyla boz dumanlıyı da bakın canlı canlı çektik biz burada o kuşları.
Görüyor musun gözlerin mezleri? Hı.
Bunlar da bulutun bir katına çıkmışlar zaten.
Valla o bozu kaldır, onu göremem.
Bu verdiğimiz boz mu?
He, bu bozu kaldırayım, bozu göremem.
<clears throat>
Boz beş dakika içinde göremem. İstersen kaldırayım, dönüşte al kuşu sonra. <laughs> Kaldırayım, bulutun bir gözünden kuşu görme şansın yok.
Abi yok ya, inşaat işi yok. Ya teke başlarsa videolarını çekeriz de hava...
Ha yani kafayı kaldır, teke değil kuş, tek değil kuş havada tepiniyor.
yok anladım işte yani. Şimdi havada göstermez, kamera göstermez.
Hani en az iki üç yapar. sekiz dokuz ona kadar da taklayı çoğaltır. Anladın mı? Öyle geldiği zaman da öyle lap diye havaya baştaki kuş gibi inmez. Gelir birkaç yoklama yapar. Taklalı vaziyette iner.
Anladım.
Taklalı kalkar, taklalı iner. Yani diyorum ya bak, daha taklayı çevireni taklasız inmez bunlar.
O bizim uçurduğumuz buradaki bozkirli canlı yayında çektiğimiz öpöz kardeşlerden bunlar.
Öpöz kardeşi. Öpöz kardeşler. Zaten bir onların ana babayı bırakmıyor.
Vallahi alın tüylerini de yaptırın, kuşların da kanattan da vakitleri var, uçurun o kuşları.
Ya kuşlar
Ben burada iki saat kırk dakika şuraya oturduk, iki sefer şarj bitirdik, o kuşu canlı canlı çektik. Çok da uzun sürüyordu o kuş.
sadece üç seferinde otuz otuz beş metre gitti. Ondan sonrasının hepsi yetmiş seksen metre, yüz metre.
Aynen.
Hatta kayboldu oldu.
on iki inerken de on iki taklayla indi.
Aynen aynen, çok güzel.
Onun ökez kardeşi.
Ciğerli kuşlar, ciğerli kuşlar yani o kadar oynadı, o kadar uçtu, o halde geldi yerine indi. Yani son seferlerinde bile metre hiç doğru düzgün bozmadı. Taklayı da bozmadı. Bir takla iki takla değil yani. Nasıl başladıysa öyle de bitirdi kuş.
Ya uçanlar da onlar da. Aa bak tepedekiler.
Şimdi bu uçanların birisi,
Birisi Boz'un kardeşi.
biri kara gözlerden, birisi de Ankara bozuyla boz dumanlının.
Biri de öbürlerinden. E zaten bende iki, iki takım kuş var. Bozkirlerle dumanla.
İki kanal kuş var.
Ha, iki kalem kuş var. Başka kuş yok. Ha bir de orada. Ben onlara kıçıllar diyordum ya.
Arkadaşlar kuşlar mezatta daha sonra anlatırız. İlhan abinin bunlar dediği gibi hemen hemen ta benim tekel zamanından beri sahip çıktığı, beslediği, uçurduğu ve iyi de emekçidir. Yıllardan beri dernekçilik de yapmıştır. Polatlı'ya büyük lokal gibi yaptıydınız ama o zamanlarda büyük lokal de kurdulardı.
Tabii canım dernek kurdum. Tabii.
İyi emekçidir, kuştan da anlar. Alıp hizmet ederseniz güzel bir şeyler görürsünüz bu hayvanlardan. Özellikle şu dede, dedeyi bir çıkartalım bakalım. Karagöz dedeyi.
Onu masaya koysunlar. O şu an tüy de. O mankeni bozar ya. Şu an.
Ya paça maça hep bozulmuş o kuşun ya.
Ya tüy de tüy de kuş tüy de.
Bakmaya kıyamazdın o kuşa ya.
Kuş tüy de şu an. Kuş tüy de.
Kafaya kadar ispirto var kuşta.
Hı. Kuş tüy de. Bunların zaten hikayesi uzun. Bunların soyunda ta evveliyatta da beyaz var bunların zaten.
Arkadaşlar bir de e, cumartesi günü mezatımıza üç gök bir Ankara bozu, çok eski ırk, çok güzel başarılı kuşlar nasip olursa eğer gönlünü yapıp da alabilirsek onları getireceğim.
Bunları
Bir de Metin dayımdan bizim baltacılardan çıkacak. Cumartesi günü inşallah Asay'la mezat yaparız. Alınıp satılması önemli değil. Önemli olan verdiğimiz kaplarda kuşlardan memnun kalmanız, güzel uçumlar yapmanız. Uçurucular alırsa bu kuşları daha güzel olur. Özellikle beyazlarla Ankara bozu boz dumanlıyı.
hazır zaten bu.
İşte onu diyorum, yazık günah yani, emek vermişsin o kadar.
Kuş hazır. Öbürü hazır. He, hazır. Öbürü hazır.
Uçursunlar en azından da görelim, hep beraber görelim.
Hı. Bozu uçursunlar. Boz çok metrajlı olacak. Çok metrajlı hem de yani. Öyle böyle metrajlı olmayacak. Beyazın dişisi şu. Daha çok tüylü olan. Çok bol taklalı olacak. Çok bol taklalı.
Zaten çok suratlı o beyazlar abi.
Hı. He, he, böyle nasıl alıp alıp gidiyordu geçen sene kaldırdığımız.
Çok suratlı o kuşlar.
Hı.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Cumartesi günü akşam saat sekiz buçukta inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Ya bu